Mersin Genç Girişimciler Kurulumuzun 2015 yılından bu yana gerçekleştirdiği Fikir Otobüsü projesini yakından takip ediyorum. İlk olarak Mersin'e geldiğim zaman Genç Girişimciler Kurulumuz bana bu projeyi anlatmıştı. Girişimcilik alandaki farkındalık çalışmalarını, yenilikçi iş fikirlerini desteklemek üzere hayata geçirdikleri projeleri de ayrıca takdirle karşılıyorum.
Sandalyenin ön kısımlarına ön aydınlatma için iki adet led ekledik. Şuradalar. Bu şekilde açılıyor. Şu an ortam şey olduğu için zayıf gözüküyor ışık. Burada iki tane aydınlatma aparatı, çevreden fark edilmeyi sağlamak için de alt kısımda şerit ledler bulunuyor. Bu şerit ledler insanların onları fark etmesini sağlıyor.
Paraların dolaşımındaki durak noktası olan yazar kasalarla ülkemiz 1980'li yıllarda tanışmıştır. Fakat yazar kasaların mali boyutu önemsenip hijyen konusuyla ilgili herhangi bir çalışma yapılmamıştır. Biz de projemizde kağıt ve bozuk paraların mümkün olan en kısa sürede, en düşük maliyetle, en yüksek verimle, paraları deformasyona uğratmadan ve en önemlisi de insan sağlığına zarar vermeden yazar kasalarda steril hale getirmeyi hedefliyoruz.
Bu inovasyon çalışmasıyla barit üzerinde bulunan gaz sensörleri sayesinde ortamdaki zararlı gazları ölçüyor, aynı zamanda nabız değerlerini, sıcaklık ve vücut denge değerlerini de ölçerek anormal değişikliklerde yukarıda bulunan personele barit üzerinde bulunan Wi-Fi modülü sayesinde bilgi veriyoruz.
Merhaba, ben Aynur Kara, Sağlık Hizmetleri Öğretmeniyim. Fikir Otobüsü Liseler 2021 yarışmasında danışmanlığını yaptığım takımımla 3. olduk. Katıldığımız birçok ulusal ve uluslararası yarışmalara göre Fikir Otobüsü Liseler Arası yarışma, öğrencinin ve danışmanın gelişiminin sağlandığı, proje fikrinin olgunlaştığı verimli ve keyifli bir süreçti. Bu süreçte öğrencilerimizle birlikte Fikir Otobüsü ile 10 durak seminerlerine katıldık. Bu seminerlerin her durağında önemli iş insanlarının girişim hikayeleriyle ufkumuz açıldı, farklı bakış açıları kazandık. Ayrıca yarışmada finale kalan takımlara mentor desteğinin sağlanması da proje fikrimizin ve prototipimizin güçlenmesini sağladı. Benim için bu yarışmanın en heyecan verici noktası ise finallerin canlı yayın eşliğinde olmasıydı. Mersin ilimizde eğitim öğretim gören bütün lise öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizin fikirleriyle bu yarışma sürecini ve atmosferini yaşamasını isterim. Bu yarışmada emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Salih Acar. Bilsem öğrencisiyim. Öncelikle Fikir Otobüsü benim hayatımda ne gibi şeyler değiştirdi, ondan bahsedeceğim. Fikir Otobüsü benim yaptığım ilk proje olduğu için ilk göz ağrım diyebilirim onun için ve ilk kez bir sunum yaptım. Yani 100 kişinin önünde Zoom üzerinden olsa da benim için çok, o başardığımda çok gurur duyduğum bir andı kendi adıma. Sonra bir sertifika kazandım. Ne kadar ilk altıya girememiş <laughs> olsam da finale çıktım ve katılım belgesi aldım. Ve benim için diyebilirim ki bir proje dünyasına giriş yaptım. Yani şimdi o projeler ilerledi ilerledi, bir hafta sonra Romanya'ya gidiyorum. Büyük bir gelişim oldu benim adıma. Ve bu projeleri yaptığımda da, yani yapmadan önce duygusal olarak iyi bir zamanda değildim. Bir şeylerle uğraşmam gerekiyordu ve bu projelerde bir tuz biber oldu onun üstüne diyebilirim. Uğraştım onlarla, güzel başarılar elde ettim. Bu kadar olacağını düşünmezdim. Arkadaşlarım oldu, Roman, Polonyalı, Yunan. Ve biz gerek Bilsem ve Bilsem'deki öğretmenlerle olsun, gerek çevremde olsun ilişkilerim daha güçlendi, bağlarım daha güçlendi.
Ve gerçekten benim hayatıma pozitif bir katkısı oldu. Bu projede, bu proje yarışmasında emeği geçen, onu hazırlayan, çağıran, ışığı, kamerası, herhangi bir katkısı bulunan herkese teşekkür ediyorum.